Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ritmik saymaları birlikte öğreneceğiz. Birden başlayarak birer ileri 100'e kadar ritmik sayma yapalım. Lütfen birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 100 çocuklar. Şimdi de ikişer ikişer sayalım. 2'den başlayarak ileriye doğru ikişer ritmik sayma yapalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Tekrarlayalım çocuklar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi de 20'den başlayarak geriye doğru ikişer ritmik sayma yapalım. 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4 ve 2. Hadi birlikte tekrar sayalım. 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4 ve 2. İkişer ritmik saymayı gelin 100'e kadar yapalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98 ve 100. Siz de içinizden tekrar ediniz çocuklar. Şimdi de beşer beşer sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve 100. Tekrar edelim çocuklar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve 100. Şimdi de onar onar sayalım çocuklar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Tekrar edelim çocuklar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.